Evet arkadaşlar, şuradan parmağımızın üst kısmından saydığımızda her iki ayak içinde, sol ayak ya da sağ ayak içinde parmağın üst kısmından saydığımızda burada 2, 4, 6, 8, 9 sırayı tamamlamış olacağız. Arkadan bir yarım tur gelip ayağımızı şöyle büktüğümüzde tam yarısına gelip buradan geri dönüp topuk aşamasını yapıyoruz. Tam yarım kısmına geldik. Yarım tur ördük. Burada bir zincir çekip geri dönüyoruz. İlk sık iğnemize batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elimizde zaten 20x'imiz vardı. 10x arka topuktan alıyoruz. Bir zincir çektik. Geri döndük. Birinciye değil, ikinciye. Her geri dönüşümüzde azaltma yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gördüğünüz gibi bir tane eksildi. Bir zincir çekip tekrar geri dönüyoruz. Birinciye değil, ikinciye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çektik. Döndük. İkinciye batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir zincir çektik. Döndük. İkinciden başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, son sayımızın 6 olarak kalması gerekiyor. 6'yı tamamladık. Ama bu taraftan devam edeceğimiz için geri döndük. Azaltmadan her sık iğneye bir tane batarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, şimdi ayağımızın yan kısmından devam edeceğiz. Burada her gördüğümüz delikten birer tane alarak bu yandan aşağıya inerken 5 sık iğneyi tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. 1 2 3 3 şuraya batacağız. 4. Evet. 5 sık iğne aldık buradan. Şimdi ön kısımdan bir tane alıyoruz. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Diğer yana geçtik. 11 12 13 14 15. Evet, diğer yandan da 5 tane aldık arkadaşlar. Şimdi önden ilk ilmekten bir sık iğne alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Öndeki sık iğnemize batarak bir sık iğne alıyoruz oradan. Geri döndük. Bir zincir çektik. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şuradan ön taraftan bir sık iğne alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Zincir çekiyoruz. Döndük. 1, 2. Tam tur olarak diğer ön kısma gelinceye kadar devam edeceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Önlerden aldığımız için farkındaysanız her seferinde artırıyoruz arka tarafı. 18. Şimdi şurası topuktan sonra arkadaşlar burayı şu şekilde belirliyoruz. Kaç tur döneceğimizi. Şurası topuk alt kısmı. Topuğun üst kısmında şu 4 sırayı tamamladıktan sonra 2, 4 sırayı tamamladıktan sonra artık topuk tarafına, arka tarafa geri dönmeden ön taraftan devam ediyoruz. Ayağımızın ön kısmından devam edeceğiz. Daire şeklinde. Önden 1, 2, 3, 4, 5 devam ediyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane elimizde sık iğnemiz var. Bu 24 tane sık iğnemizi azaltacağız şimdi bilek kısmına doğru. Bunu yapabilmek için de ayağımızın şu topuk kısmından bir tane, ön kısımdan bir tane. Bir bu yandan azaltıyoruz. 2, 3 tane önden aldım. Bir bu yandan azaltıyoruz. Evet, arkaya doğru geliyoruz. Önlerden 2 tane azalttım her iki yandan. Arka topuk kısmına geldik arkadaşlar. Ayağımızı tam olarak ortalıyoruz. Bir tane de topuk kısmının arka tarafından şunları, şununla şunu yani tam topuk kısmının arka kısmından bir tane de burada azaltma yapıyoruz. Yani 3 yerden azaltma yaptık. Devam ediyoruz ön tarafa doğru. Evet, yan kısmı indik. Ön tarafa geldik. Bir tane topuk kısmından, bir tane ön taraftan azaltma yaptık. Önden 1, 2, 3 tane aldım. Bir önden, bir de topuk kısmına yakın olan kısmından bir tane aldım, azalttım. 1. Şimdi ayağımızı şöyle yapalım. Ben ayak ölçüsünü o şekilde ilmek belirleyici koymadığım için şu şekilde sayalım. Bakalım kaç tane sayımız var burada. 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet. Benim 50 santimlik bebeklere yaptığım bilek sayısı, yani bilek inceliği 17. Şu an elimizde 19 ilmeğimiz var. O yüzden bir tane arkadan, iki tane de önlerden alarak Arkadan almayalım. 2 tane önlerden alalım. 17'yi düşelim. Devam ediyoruz. Arkadan bir tane kesme yeterli arkadaşlar. O arka çukurluğunu verecektir o zaten bize. Geldik ön kısma. Bir topuk, bir yan kısımdan. Zaten kesme yerlerimiz belli oluyor burada, dikkat ederseniz. Önden 2x alıyoruz. Önceki kesmelerde önde 3x bırakmıştık. 2x aldık. Bir de buradan şu şekilde göstereyim kesme yerini. O kesme yerinin üzerinden tekrar bir kesme daha yapıyoruz. Evet, 17'ye ulaştık. Bacak örümüne geçerken burada 3 sıra, en fazla 4 sıra düz 17 olarak örüyorum ben. Ondan sonra bacak artırmalarına geçiyorum. Vaktim olursa inşallah bu ayak parmaklı bebeğimin tamamını video olarak paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama şu aralar çok yoğunluğum var. Şimdi bir sıra düz örelim. Hiç kesme artırma yapmadan. Ayağımıza bir bakalım nasıl oldu. Evet, arkaya geldik. Zaten artırmaları da arka kısımdan yapıyorum, bacak artırmalarını ben. Ayağımızın tabanı için şöyle bir tel. Bu teli taban büyüklüğünde ben kıvırıp sarıyorum. Sonra çok fazla ilerlemeden zaten bu teli takalım.